Şimdi aslında az önce söylediğim gibi biraz siz de rakamlarla bahsettiniz ne kadar yaygınlaştığından fitness sektörüne dahil olmanın.
Hı hı.
Bu hem profesyonel anlamda dahil olmak isteyenler var bunun içinde elbette, hem de bizler gibi sedanterler ve spor yapmaya meyledenler, belki biraz daha hayatına çoklukla monte etmeye çalışanlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu noktada da biraz belki de personal trainer başlığı altında bütün profesyonelleri aynı yere koyuyoruz ama halbuki hepsinin birbirinden farklı alanları var. E, yapılan birçok şey farklı. Medikal egzersiz de herhalde burada devreye giriyor.
Evet.
Biraz medikal egzersizin ne olduğunu da izleyicilerimize anlatmak isterim. E, çünkü kelime anlamıyla medikal işin içine girdikten sonra biraz da ürkütüyor olabilir belki ama içeriğinden bahsedelim isterseniz, kapsamından.
Evet. Yani çok güzel bir soru. Tabii çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Biraz kaotik bir başlık olarak aslında Türkiye'de var olmuş bir durum ama tabii biz içerisinde neyi barındırıyor, hangi alanları içeriyor net bir şekilde biliyoruz. Dünyada da Medikal Egzersiz Derneği diye doksanlı yıllarda kurulmuş çok önemli bir dernek var. Onun müfredatına zaten sahibiz ve burada medikal egzersizin önemi aslında şurada karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz dünyada bugün aslında hemen herkes yılda bir ya da iki kez sırt ağrısı yaşıyor.
Evet.
Bu aslında bir kas iskelet rahatsızlığı ve baktığınızda bunun bir tıbbi tedavisiyle ilgili bir hekime başvurabilirsiniz. Bu birinci basamağı oluşturuyor zaten.
E, toplumun önemli bir kesiminde skolyoz var mesela ama çoğu kişi bunun farkında bile değil, değil mi?
Bu da çok önemli sorunlardan bir tanesi.
Evet.
Tabii burada da bizim işte verdiğimiz eğitimlerin içerisinde e, önemli başlıklardan bir tanesi postürel düzel, düzeltme ya da postür düzeltici egzersiz.
Evet.
Postür düzelir mi ya da postür neden bozulur? Skolyoz da bunlardan bir tanesi ki skolyozun iki tane başlığı var. Fonksiyonel skolyoz var, bir de idiopatik skolyoz var.
Evet.
Yani aslında yaşam yoluyla edinilmiş ya da yapılan yanlış davranışlar yoluyla edinilmiş bir skolyozunuz varsa buna egzersiz stratejileriyle ya da bazı kaçınma teorileriyle çözüm üretebilirsiniz. Ama idiopatik skolyozunuz varsa burada artık işler değişebilir.
Evet.
Yani bizim dernek olarak zaten durduğumuz bazı önemli kırmızı çizgiler var. Bunlardan bir tanesi egzersiz profesyonelleri hekimler gibi davranmamalı. Hekim değildir çünkü. Birinci basamakta insan sağlığını ilgilendiren konularda örnek veriyorum tedavi edilmesi gereken bir unsur varsa bunu hekim yapmalı.
Ee, az önce ilk dersinize de girme fırsatı buldum.
Evet.
Çok da ilgimi çekti aslında. <laughs> Devam etmek bile isterim. Ee, orada bu üç basamaktan bahsettiniz medikal egzersiz başlığını anlatırken.
Evet. Evet.
İlk etapta hekimlerle e, belki de gerekeni öğrenmemiz lazım.
Tabii ki. Yani bir kas iskelet rahatsızlığınız varsa tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Teşhisi belki bir koymamız gerek.
Tabii burada zaten insanlar yetkilerini aşmaması gerekiyor.
Evet.
Yani burada bizim medikal egzersiz uzmanına öğrettiğimiz ilk şey kendi yetki sorumluluğu. Burada da bir kişinin eğer bir kas iskelet rahatsızlığı varsa o kişi öncelikli olarak bir fiziksel tıp rehabilitasyon uzmanına gider veya bir ortopediste görünür.
Hı hı.
Veya bir metabolik rahatsızlığı varsa, yani obezite, diyabet, kardiyovasküler hastalığı varsa bunlarla ilgili veya iç hastalıklar, endokrinoloji veya işte kalple ilgili bir şey varsa kardiyoloji, bununla ilgili tematik alanlardaki hekimlere gidip kendi durumuyla ilgili tıbbi bir değerlendirme yapması lazım.
Evet. İç hastalıkları ile ilgili.
Ve eğer bir tıbbi uygulama yapılacaksa, ki bunun içerisinde medikasyon olabilir, ameliyat olabilir, bunu hekim yoluyla, hekimin danışmanlığında sürdürmesi lazım.
Tabii. Peki.